Master ben. Diğer hesap Master ya. Cipsky. Bu da şimdi iki bin alırsa bu da Master. Seri maçında bu da. Maokai burada. Ee, ben bundan güçlüyüm. Pantheon burada. Gelirsen keseriz. Ay. Ay. Çok iyi. Ben de mi öleceğim? Boom. Geliyorum. Bunlar da mı Discord'da konuşmuyor? Alo. Lan açtım Discord'u. Konuşmuyorlar ama. Aldık kile. Arkadaşlar kusura bakmayın. Önce unutmuşum.
İnanılmaz.
Sonra da bug girmiş. Hiç fark etmiyorum.
Abi sana çok kötü bir haberim var. Biz seni duyabiliyorduk. Hiç konuşmuyorduk kendimiz.
Oğlum bota gank attım. Orada bile konuşmadınız ya.
Evet.
Abi yani
Durdurdum bu sırada Pantheon'u.
Bırak bırak.
Hey ulti atacaktı. Durdurdum, bir de canını yarı yap bıraktım, haberin olsun.
abi dünyanın en iyi şakasıydı ya. Komedi.
Bu adam bana tek attı.
Evet.
Adam ya da olması var ya.
Bomba! Çocuğa ama dersini gösterdim, gördün mü?
Sen niye atlayısın hala ya?
Cezasını kestim onun.
Hayır hayır tak.
Ne?
Bu bir.
Bakalım yakalayabilecek miyim çocuğu?
Kali burada.
Bomba bir.
Yok. Yok.
Boom.
Kolaydı.
Bak abi iki kilo verdik adamı, daha ne yapalım?
Gerçekten. Ultileyeceğim. Yetişirsem, range'e girersem.
Evet, ne olması bizi çok üzüyor şu an ya maalesef.
Spamla. Ay.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Tutmadı Q ya.
Çünkü belli yani Bard engage atar.
Yani Bard'a karşı toplasan onun oyunu olduğu için bana söylersen daha mutlu olabilirim.
Oo, hayatım.
Ay öldük ya. Direkt Zhonya alabilirim. Çok Zhonyalık maç çünkü chat.
Pantheon ulti atabilir bu arada.
Ulti spamlıyorum. General Baho'nun iki oyundur aldığı direkt sayısı sıfır.
Oy.
Doğru.
Niye on yedi dakikadır bir ejder alınmadı?
Kardeşim tamam ya.
Peki General Baho, sana bir şey soracağım. Andrew Tate'in paranoyak olması hakkında ne düşünüyorsun?
Ezikçe buluyorum ya.
Hastalıkla dalga geçme.
Abi niye paranı dalga geçiyorsun?
Ya abi bu ne bu ne birileri geliyor abi.
Benim de var zaten.
Kanka hiçbir skillim yok oraya gelmek için, pardon.
Abi birileri geliyor.
Abi, abi bu adam abi bu adam
Abi adam dedi ki ben ölmeyeceğim.
Aldır kuleye vur, çabuk kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
güzel.
Abi.
Abi as as- aslında şeymiş değil mi?
Ay.
Jhin Rün'den Jhin Rün'den iki tane armor girmiş.
Heal aldı oradan.
O yüzden hasarı tam hesaplamıyormuş.
Kral ya.
Ha?
Bye, have a great time.
Ee, tam, hayır, tam geçti, stun yedi ya.
Abi.
Aa.
Aga be üzgünüm ama yapamam yapamam bir şeyler.
Oğlum ben çok şanssız hissediyorum bu maç gerçekten ama ya. Niye böyle bu maç?
Abi çünkü şanssız olduğum için olabilir mi?
Cano ters Q nasıl attın lan orada?
<chuckles> Cano Q bana geldi, ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl oldu lan o? Büyük oğullar, büyük,
Cano'nun Q.
Oh.
büyüdü. Abo.
General Baho.
Aa, ölmüyorum.
Ölmedi.
C- Cano'nun benden, Bahadır'ın benden iyi dediği top lane.
Vurdum.
Aga be E yeteneği var.
Aa, ben geldim.
<laughs> Çok zordu. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu çarın artık nerfleme vakti ne zaman gelecek ya? Yani, yani şu izlediğiniz yani bence çok anormal bir gücü var bu çarın ya.
Ya. Ejder yaşıyor hala. Ejderi.
Tamam ya, gidelim alalım.
Oğlum bunların yarısı item yoktu benim. <laughs>
Tam bundan sonra diyeceğin.
Öyle değil.
Bu.
Galiba o nasılsın?
Bu.
Abi ne yaptın?
Ben kaçar.
Galiba o iyisin ha.
Beni arayacaklar sanırım ya. Aynen buldular da.
Evet adamlara bir şey yaparsan sana doğru yol alabilirim.
Tek yedi.
Helal.
Ye beni, ye beni.
Şuraya kaçarsanız geliyorum. <laughs> Kaçıyoruz lan galiba gerçekten. Yukarıdayım ben.
Ah. Arana mı gidiyorlar?
A dokuz kaldı.
Aa cin, cin zıplıyor, zıplıyor.
Yine ulti atsa General Baho kesecek.
Öyle yapacağım.
Enti.
Çok iyi.
Neredesin lan sen?
Ya buradan flash at, flash atar sandım oraya.
Var mı lan daha?
Alın. Aa.
Alırız hala bu arada. Niye almıyoruz ki? Ben anlamadım şu an.
Ya gelin ejder alalım bakalım, dalgamızı sonra alırız baron.
O, o zaman almayacaksak ne zaman alacağız başka baronu?
Alırız ya bir daha. Yeniyoruz zaten adamları.
Tamam gel şimdi alak.
Ben base atarsam güzel bir item alabilirim.
Şomuş lan gerçekten şu an. Helal lan.
Tabii ben ama tip attım anda alıp başlayabilir miyiz hızlıca?
Bence. Ya ama dört bilmiyorum.
Başlayabiliriz aslında.
Olabilir.
Pantheon botta da ulti gel go ya.
Pantheon yok. Go go go. Ben koşuyorum.
Şimdi değilse ne zaman? Tamam. Bu ne yapıyor?
Güzel ulti.
Ne yapıyorsun lan? Sadece can çalmak istiyorum ya. Başka bir derdim yok vallahi. Baron şeyi ejder yapıyorlar.
Olur olur.
General Tate bir ara birilerine ulti at.
Abo neler neler.
Adam ölmüyor ya.
En tank adam attınız ya ama.
Jhin'e atmaya çalışıyordum.
Hayatımda gördüğüm en
Yani
Jhin'e çarptı da range dışında kaldı Yasuo'nun.
hayat
Yok, buna var.
bir şey lazım olsa gezdim işte. Kaçın lan kaçın.
Ama beni dövüştürdü. Ben...
Bir şey söyleyeceğim. Ben tanklarken varilim dokuz yüz vuruyor bana.
Devasaymış.
Ben tanklarken.
Ben tanklarken kanka.
Tamam tankladım abi, tankladım.
Aa, tanklayın şeyi.
Kanka ben de tank.
Allah!
Oğlum ne oluyor?
Oğlum çok erken şey yaptım ya. Oha.
Nar, Gnar.
Geldim belki Gnar ultisiyle.
Gnar'a gelin, Gnar'a gelin. Helal lan.
Çok iyi. Peki. Güzel.
Şerefsiz.
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Nihayet öldü şerefsiz. <laughs>
Göbek ve bomba chat.
Stunlı kaldım burada ya.
yirmi bir altı. Diğeri de yirmi iki idi. Oğlum neymiş lan bu Gragas?
Güzeldi. Ben eğlendim.
Geldim geldim.
Ha.
Ben çıkıyorum ya.
Aa, tamam o zaman gideyim ben de yatayım ya, daha iyi olur.